Herkese merhabalar. Şimdi daha önce açılmış, işlem görmüş bir saçta saçta deneme yapacağız. Yani bir tutam alıp bu saçın ne kadar açılacağını, platin olup olmayacağını deneyeceğiz. Olursa yıpranma olacak mı ya da yıpranmanın boyutu ne olacak, bunu deneyeceğiz. Test edeceğiz. Şuradan bir tutamı deneyeceğiz. Çünkü bu saç daha önce ilk açılmada kırk volüm oksidan kullanılarak açılmış ve bakıra boyanmış bir saç. Ama açılmış, böyle daha böyle sarıya dönük bir bakır oluşmuş. Bakalım şimdi hemen bir test yapacağız. Selektif skalpın açıcısını kullanarak deneyeceğim. O biraz daha yavaş açıyor, biraz daha zarar vermeden açıyor. Testin sonucunu da hep birlikte göreceğiz. Hemen bir açıcı hazırlayalım, bir deneyelim bakalım. yirmi volüm kullanacağız testimizde. Biraz bekleyeceğiz. Bir yirmi yirmi beş dakika, belki yarım saat hemen hemen. Daha sonra da açıp bakacağız, kontrol edeceğiz. Şimdi yaklaşık bir yirmi dakikayı falan buldu. Saçı hemen şöyle bir sıyıralım. Saçta öyle çok bir esneme yok. Ee, hani biraz daha açtık ama e, bu saç biraz daha platin tonu isteniyor ama e, bunun için biraz daha beklemesi gerekiyor platin olması için ama bayağı da açıldı, az da açılmadı. Ee, yani şu anda herhangi bir yıpranma şeyi yok. Emaresi yok, söz konusu değil. Zaten düşük volüm, bir de kontrol açan açıcı. E, açma işlemi bu kadar oldu gördüğün gibi. Şu. Yani biraz daha e, sararttık. <clears throat> Yani herhangi bir yıpranma olmadı. Ee, bu deneme tabii ki çok çok önemli. Mutlaka tavsiye ediyoruz denemeleri. Hemen saçı bir kurutalım. Testimizi yaptık. Sonucu gördük. Sonuçta bir sıkıntı çıkmadı. yirmi volüm oksidan kullandık ve selektif skalp kullandık. O şekilde açtık. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı kesinlikle olmadı saçta. Gayet de güzel açıldı saç. Ee, bu saç daha önce kırk volüm açıcı kullanılarak açılmış. Onu da belirteyim. Yani hani ne olur ki yıpranmaz zaten e, deyivermeyin hemen. Ama bu saç daha önce kırk volümle açılmış. Onu söyleyeyim. Üstüne biz tekrardan yirmi volüm ve selektif skalpla denedik. Ee, biliyorsunuz skalpın gücünü zaten biliyorsunuz. Skalpın kalitesini biliyorsunuz. O yüzden bir sıkıntı yaşamadı. Şimdi test yaptık, artık karar verdik. Bu saçı açacağız. Dipler koyu kalacak. Gerekirse dipleri biraz daha geçiş yapmak için biraz daha aşağı indireceğiz. Biraz daha geçiş sağlayacağız boyayla. Daha sonra açtıktan sonra renklendirme işlemi, yani cila işlemini yapacağız ve işlemi bitireceğiz. Saçı gördüğünüz renge kadar açacağız. Şu görmüş olduğunuz renge kadar açacağız ve cila işlemiyle renklendirmeyi yapıp diplerin geçişini sağlayıp işlemi bitireceğiz. Ee, dediğim gibi kırk volümle açılmış. Biz yirmi volümle denedik. Selektif skalp kullanarak saçı bu kadar açabildik. Şimdi komple açıp dipleri koyu bırakacağız.
Dediğim gibi çok çizgi kalırsa bir geçiş de sağlayacağız orada. Hemen başlıyoruz. Rengi açtık biraz. Şu anda ıslakken biraz hafif kızılımsı gözüküyor ama kuruduğu zaman renk değişecek. E, dipleri açmadık, koyu bıraktık. Diplere şimdi gene boya geçeceğiz. Geçiş sağlayacağız. Dipleri biraz e, geçiş aşağı doğru indireceğiz. Uçlara da bir cila yapıp işlemi, renklendirme işlemini bitirmiş olacağız. Yani saçın hani bir önceki kırk volümle açılmış, biz tekrardan açtık. Yine sağlıklı kaldı. Hani mümkün olduğunca da e, rengi e, açabildiğimiz kadar açtık. Ben çok fazla bekletmek istemedim ne olur ne olmaz diye. Çünkü e, iki, ilk seferde kırk volümle açıldığı için saçı yıpratmaya da gerek yok. Şimdi renklendirmeyi, dip boyasını yapacağız. Sonra cilayı yapacağız. Diplerde altı on iki ve altı sıfır kullanacağız. on beş gram altı on iki, on gram altı sıfır. Bunlar şimdi on volüm oksidanla karıştırıp uygulayacağız. bire bir buçuk yapacağız. Şimdi cilayı hazırlıyoruz. Birazcık e, dokuz elli beş sıkacağım. Şöyle beş altı gram dokuz elli beş yeter. Sonra e, dokuz virgül beş kırk dokuz bundan sıkacağız. Yani bu Hemen hemen bir on gram da bundan sıktık. Biraz da sekiz dört bej rengi sıkacağım. Öyle az bir şey de. Yani bir altı yedi gram da sekiz dört sıktım. on volüm oksidanla karıştırıp hemen uyguluyoruz. Evet, renklendirmeyi de yaptık. Gördüğünüz gibi renk böyle çıktı. Dipleri biraz daha koyulaştırdık. Biraz geçiş vermeye çalıştık. Ee, hafif altın rengi, zaten cila işleminin karışımında gördüğünüz bej rengi karıştırdık. Ve rengi bu şekilde çıkardık. Biraz daha e, ilk açıldığında biraz daha doreydi. Şimdi biraz daha parlak. Yine sıcak sarı oldu ama biraz daha parlak, canlı bir renk çıktı. Gördüğünüz gibi.
Lütfen fikirlerinizi de yorum olarak videonun altına yazarsanız çok çok sevinirim. Siz ne düşünüyorsunuz saç hakkında?